Gökhan, kocan Gökhan evde sana ne diye hitap ediyor?
Karışko.
Karışko. Hmm, güzel.
Hı. Ben de ona kocişko.
Ne güzel.
Çocuk gibiyiz değil mi?
Karışko, kocişko çok güzel.
Evet.
Çok güzel.
Böyle ben de, ben de kocişko diye kayıtlı. Onda da karışko diye kayıtlı.
Gökhan'la telefonla konuşurken dışarıda e, görmek ister misin telefonda kendisini? Face to face konuşmak ister misin?
Hı. Hı hı.
Öyle kontrollerin var mı?
Tesisteyken arıyorum normal bir yüzünü görmek istediğim için ama dışarıdayken aç yanında kimler var diye sormuyorum.
Sormuyorsun değil mi? Soranlar var çünkü biliyorum. Çok ünlülerden de var. Ünlü oyuncular da kocası gidiyor Katar'a mesela. Kimlerle beraber?
Eğer Gökhan Katar'a giderse erkek arkadaşlarıyla ben de sorarım. Aşkımı aç bakayım nasıl güzel bir yerde misin, manzaraya bakayım diye yalandan ben de görmek isterim. Oysa bu kat, yani olduğu yerin manzarası beni ilgilendirmez.
Öyle mi?
Yani sırf
<laughs> Başka nerelere giderse sorarsın?
benim yurt dışı merakım hiç yok.
Yok.
Hiç yok hem de.
Ev hanımlığın nasıl? Yemek yapıyor musun evde?
Asla ya, yapabilirim. Yani şey, yani et yemeklerini güzel yaparım.
Hı.
Yaklaşık beş senedir birlikteyim Gökhan'la, altıncı senemizi geçeceğiz. Toplam iki kere yemek yaptım. İki kere vallahi. İlk, işte ilk zamanlar gözünü boyama amaçlı.
Ne? <laughs>
Evet ama bu arada Gökhan altı ay benim peşimden koştu birlikte olmak için. Evet yani beni benim beni onun hayat.
Ha. Flört edebilmek için.
Evet ben istemiyorum çünkü yaşı benden küçük, on yaş küçük.
Hı hı.
Ondan sonra belki sormazsın bunu. Hani şey sonuçta herkesin.
Hiç belli değil be. Aman.
on yaş küçük ben istemedim.
Hı hı.
Yok aman yaşı küçük benden bilmem ne o bu şu, daha o zaman daha kaç yaşındaydı? yirmi yaşına falan geliyordu.
Hı hı.
Kimliği futbol yüzünden bir yaş iki yaş mı daha küçük onun.
Hı hı.
Ee, büyük mü derler işte her neyse. İstemiyordum ben o zaman da, ben de yirmili yaşlarındaydım.
Hı hı.
Ama sonra dengeledik onu. Sonra tanıyınca o kadar olgun geldi ki ben onun yanında daha e, safsalak kaldım. Yani çok çok akıllı bir adam.
Estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah. Birlikte çok güzel eğleniyorsunuz.
Çok. Ben en yakın arkadaşım.
Sohbetleriniz falan, konuşmalarınız. Evet, konuşmalarınız. Bazen birbirinize takılıyorsunuz, dalga geçiyorsunuz birbirinizle.
Ama vallahi ya, mesaj atmış diye baktım ama görmedim.
Birbirinizle. Evet. Peki şunu merak ediyorum. Şimdi sen dedin ki demin bana on bir gün e, oldu evlendiğinde dokuz gün ayrı kaldık, iki gün birlikte yatmışızdır.
Hı.
Ya nasıl güveniyorsun adama? Ne kadar yakışıklı ve Selin Ciğerci'nin kocası.
Tesiste kalıyor.
Nerede kalırsa kalsın.
Tesiste kalıyor.
Tesis futbolcular geziyorlar.
Yapan kendi.
Geceleri bazı kamptan çıkarlar bazı futbolcu.
E geçsin ne yapayım? Ya sen onun öyle bir başkanı var ki.
Ya, öyle.
<laughs>
Ne yapıyor?
Asla Gökhan hayatta.
Öyle mi?
Yani öyle bir şey yapmaz. Zaten şu an mesela Gökhan bir kafede arkadaşlarıyla otursa yan masadan kızlar Selin abla Gökhan burada diye mesaj atıyorlar, etiketliyorlar falan, geliyor zaten.
Hı hı. Ha öyle mi?
Yapmaz öyle bir şey, cesaret etmez. Yapsa önceden yapardı.
Düğününde ben de vardım. Allah mesut etsin, Allah mutlu etsin.
Evet sağ ol.
Beni de davet ettin, geldim.
E seni seviyorum ben ya.
Ve canım sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Vallahi çok baksana ya. Şu gözün kamansın ne tatlıyım.
Karşılıklı, karşılıklı, karşılıklı. Teşekkür ederim hayatım.
<laughs> Eşin çok şanslı.
Sağ ol canım benim. Teşekkür ederim. Gökhan Bey de öyle.
Bu arada Gökhan ikinci ligde oynuyor Tuzla Spor'da.
Hı Ne güzel.
İkinci ligde oynayan en iyi on bir futbolcu arasında Türkiye'de.
Çok güzel. Gökhan'ı kutluyoruz.
İnşallah da böyle önümüzdeki sene böyle birinci ligde olacak, Süper Lig'de olacak.
İnşallah.
Allah onu nazarlardan saklasın. O benim yüzümden futbol hayatı bitmişti onun.
İnşallah.
Onu kovmuş yani, yani istememişlerdi. Çünkü benle birlikte diye, ama o zamanlar insanlar çok fazla beni tanımıyorlardı.
Hı hı.
Neden insanların özel hayatına göre futbola devam etmelerini veya sanki futbolcular hayatları boyunca e, çok mu bilmiyorum. Ben ne yapıyordum ki Gökhan'ı o takımdan çıkardılar. Üç sene boyunca futbol oynayamadı benim yüzümden ve psikolojisi çok bozulmuştu. Sonuçta sevdi. Düşünsene sen nasıl magazini seviyorsun? Hala yapıyorsun.
Evet.
E, Gökhan da futbola aşık.
Aşık.
E, çok seviyor oynamayı, çok azimli. E, futboldan da çıkınca şimdi tekrardan Allah yürü ya kulum dedi. Şu anda da çok iyi gidiyor. Önümüzdeki haftalarda da Galatasaray'la maçları var.
Ne güzel.
Yani orada onlar yenmese bile Galatasaray, Gökhan'ın ki ne olur güzel oyna, çok güzel oyna, her birileri görsün seni, çok daha güzel olsun. İnşallah aşkım falan diyor. Bütün takımına başarılar diliyorum burada.
Offside nedir?
Bil hiç anlamam sakın asla.
Öyle mi? Taç nedir?
Taç dışarı çıkma demek.
Yandan dışarı çıkar.
Bilmiyorum artık, dışarı çıkıyor böyle tekrardan geri veriyorlar. Bu mu oluyor? Böyle veriyor.
Buraya göre. Hakeme mi atıyorlar topu böyle?
Yok canım, ortaya atıyor hakem, ne yapsın topu?
Ortaya atıyorlar. Sonra ne diyorlar?
Ha?
Ortada sıçan. Öyle mi diyorlar? Ne diyorlar?
Ay ne bileyim ben bir abi, niye bu soruyu bana soruyor?
<laughs>
Gökhan gelsin ona sor.
Peki. Peki Gökhan seni kıskanıyor mu?
Şu an asla.
Öyle neden kıskanmıyor?
E, güveniyor.
Ha, güvendiği için, tamam.
Güveniyor yani.
Yoksa yani e,
Eskiden benim D M'lerime girer bakardı bazen.
hı.
Ondan sonra üç senedir hiç. Ama kıskanıyor şöyle. Yani zaten açık giyinmiyorum.
Hı hı.
Ya yerine gibi giyiyorum. Bazen bir hafif bir kısa giydiğim zaman senin tarzın değil falan diyor. E dedim aşkım bugün tarzım. <laughs> İçimde o gün biraz kısa giyesim geliyor yani. Ne kadar bu işin otuz beş yaşına gelmişim yani kaç yaşına kadar giyebilirim diye düşünüyorum. Oysa her yaşımda giyebilirim yani tabii ki düzgün bir yerde olduğu sürece.
Anladım. Gökhan ve canım sağ ol.
Ay çok keyifli geçiyor, bitmesin.
Bitmez.
Vallahi ben çok keyifli geçti.
Sorularım var.
Sor sor.
Sonra daha bombalara gelmedik.
Hangisi? Şaka yapıyorsun.
Gökhan ve senin çocuk sahibi olabileceğinize inanıyor musun? İnanıyor musunuz?
Yani ben ilk başta e, benim çocuğum olması imkansız. Öyle bir ihtimal tabii ki yok. Ama e, yurt dışında falan böyle hani Gökhan'ın baba olmasını istediğim için hani böyle şeyler varmış. Ben de duyuyorum. Evet, Türkiye'de e, legal değil. E, yurt dışında olabiliyor diye duydum. Hani taşıyıcı anne diye bir şey varmış.
Hı hı.
Ya öyle ya da evlatlık devlet verir mi? Hani bir ülkemizdeki şartlar nedir veya olur mu olmaz mı?
Hı hı. Hı hı.
Kafamızda bir sürü soru işareti var. Bunların cevaplarını daha hiçbirini bilmiyoruz.
Hı hı.
Gökhan da bilmiyor, kimse de bilmiyor, kimse de bize anlatmıyor. Hani veya bilir kişiden bilmiyoruz. Hani daha araştırmadık. Evlatlık alabilir miyiz? Ondan sonra ben sadece şundan çok korkuyorum.
Hı hı.
Türkiye'de bilinen bir kadınım.
Hı hı.
Yarın öbür gün, ha millete göre de yaşamıyorum. Yarın öbür gün o çocuğumu üzerler mi?
Hı.
Ama e, artık devir de birazcık daha şey oluyor. Hani bu önemli olan benim çocuğumun psikolojisi.
Hı hı. Hı hı.
Ha belki daha çok korumaya alırlar. Hani şey yapmak istemezler. Veya çocuğumun psikolojisi ne olur? Benim hakkımda ne düşünür? Ay bilemiyorum yani, o kafamda o soru işaretleri olduğu için de yani onu hızlandıramıyorum Bilal abi.
Anladım. Taşıyıcı anneyle, yani Gökhan'ın e, spermi başka bir hanımda döllenecek ve e, o hanım e, hamile kalacak.
Kafamızda işte bu düşünüyoruz yani, olursa olur, olmazsa olmaz.
Ondan sonra, ama bir çocuk sahibi olmak istersin.
E, yani istiyoruz. Tabii ki de istiyorum.
Yani içinden öyle, e, çünkü hormonların kadın hormonları değil mi? Yani e, dişi hormonlarıyla yaşıyorsun ki bu ameliyat oldu filan.
Evet.
Yani böyle olduğuna göre bir annelik duygusu zaman zaman geliyor mu? Onu merak ediyorum.
Ha, o annelik duygusu hiç çıkmıyor ki. Yani hiç çıkmıyor öyle bir şey, zaman zaman gelen bir duygu değil bu. Anne olmak tabii ki de bir çocuğum olsun, onunla beraber ben de oyuncakçıya gideyim. Ben de çikolata istesem bugün olmaz, sabah çok yedim diyeyim. Hani çünkü çok çevremde çok anne var. Görüştüğüm bütün arkadaşlarımın çocuğu var.
Hı hı.
Hepsi evli. Benim bütün çocuk arkadaşlarım evlendi. Birkaç tanesi bekar. Evde kalanlar da var bir iki tane. Onlar da, onları da evlendireceğiz inşallah. Ya onları görünce ben de istiyorum tabii. Ya onları görünce değil, ben de anne olmak istediğim için de. Ama tabii ki bunu aman o insanlar da laf ediyorlar. İstedikleri kadar herkese, kimin Instagram'ına girsen yani hep mutlaka bir karalayan var.
Hı hı.
Yani en iyi sanatçının profiline de gir, Yeşilçam'dan da gir, mutlaka bir şey var. Kötü yorum yazan.
Var genelde var. Bu kötü yorum yazanlara karşı ne yapıyorsun? Kendini nasıl onlardan izole ediyorsun?
Abi, e, Bilal abi, onlar mutsuz, sıkıntıdan tırnaklarını yiyen, sürekli burnunu karıştıran, ondan sonra psikolojileri bozulmuş, acaba kime kötü yorum yazsam da birazcık mutlu olsam, essem diye düşünen insanlar.
Evet. Hı hı.
Sevmiyorsan, nefret ediyorsan magazin takip etmezsin. O insanı engellersin. Yani on, onun profiline girip kötü yorum yazınca mutlu oluyorlar. Hıh, zehrimi döktüm. Malefiz hepsi.
<laughs> Evet. Bunu böyle kabul ettikten, böyle düşündükten sonra da herhalde.
E ya benim de sevmediğim insanlar var. Yalan mı söyleyeceğim?
Evet.
Mesela benim de Instagram'da görmek istediğim insanlar var mesela ünlülerden.
Görmek istemediğin.
E, görmek istemediğim bir kadın var mesela veya kadınlar var.
Evet.
Ne yaptım? Engelledim. Görmüyorum mesela. İzle, belki o kadın çok iyi bir kadın. Ve belki çok iyi bir anne.
Evet. Evet.
Belki doğru dünyanın en iyi insanı ama ben ondan güzel elektrik almadığım için engelledim. Kim diye sorma. Onun gibi üç dört tane var.
Sormayacağım. Sormayacağım.
Boşandı gerçi şimdi.
Yani Gökhan'ın e, spermi başka bir hanımda döllenecek ve e, o hanım e, hamile kalacak.
Kafamızda işte bu düşünüyoruz yani, olursa olur, olmazsa olmaz.
Ondan sonra, ama bir çocuk sahibi olmak istersin.
E, yani istiyoruz. Tabii ki de istiyorum.
Yani içinden öyle, e, çünkü hormonların kadın hormonları değil mi? Yani dişi hormonlarıyla yaşıyorsun ki bu ameliyat oldu filan.
Evet.
Yani böyle olduğuna göre bir annelik duygusu zaman zaman geliyor mu? Onu merak ediyorum.
Ha, o annelik duygusu içimde çıkmıyor ki. Yani hiç çıkmıyor öyle bir şey, zaman zaman gelen bir duygu değil bu. Anne olmak tabii ki de bir çocuğum olsun, onunla beraber ben de oyuncakçıya gideyim. Ben de çikolata istesem bugün olmaz, sabah çok yedim diyeyim. Hani çünkü çok çevremde çok anne var. Görüştüğüm bütün arkadaşlarımın çocuğu var.
Hı hı.
Hepsi evli. Benim bütün çocuk arkadaşlarım evlendi. Birkaç tanesi bekar. Evde kalanlar da var bir iki tane. Onlar da, onları da evlendireceğiz inşallah. Ya onları görünce ben de istiyorum tabii. Ya onları görünce değil, ben de anne olmak istediğim için de. Ama tabii ki bunu aman o insanlar da laf ediyorlar. O istedikleri kadar herkese, kimin Instagram'ına girsen yani hep mutlaka bir karalayan var.
Hı hı.
Yani en iyi sanatçının profiline de gir, Yeşilçam'dan da gir, mutlaka bir şey var. Kötü yorum yazan.